Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi Enfal suresinde lev ve velev ayetleri var. Tabi burada kafanız karışmadığı sürece bu bilgilere ihtiyacınız olmayacak. Bazen <clears throat> mesela ben okurken, ezberlerimi tekrar ederken acaba velev diye mi başlıyordu, lev diye mi başlıyordu? Ben de soru işaretleri, kafamda soru işaretleri oluştuğu için bu yüzden ben bu bilgileri yazıyordum. <clears throat> Tabi burada nerede lev geçmiş diyebilirseniz diğerleri otomatikmen ne olacak? Velev olacak. Bu yüzden levlerin yerlerini bilmeniz takdirde, yani bilmeniz durumunda ne olur? Diğerleri çok daha rahat bir şekilde hatırlayabileceksiniz. Yani anlayabileceksiniz. Lev hangi ayetlerde geçiyor? 31. ve 63. ayetlerde geçiyor. 68'de <clears throat> levla geçiyor. Bu surede sadece iki yerde lev geçiyor. Şimdi geldik önemli bir konuya daha. Bu konu benim kafamın karıştığı bir konu. Tabi kafamızın karışmasının sebebi nedir? Ezberlerimizi eğer ki canlı tutabilirsek, hafızamız mükemmel ise bu gibi ayetlerde elbette ki kafamız karışmayacaktır. Ama mesela her ne kadar mükemmel ezberlesek de <clears throat> ne oluyor? Belirli bir süre sonra kafamızda soru işaretleri oluşabiliyor. Örneğin bu ayet innallaha azizun hakimun mu idi, yoksa vallahu azizun hakim diye mi ayet geçiyordu gibi bir soru işareti kafanızda belirirse, burada vallahu ayetlerini bilmeniz durumunda diğer ayetleri otomatikman hatırlayacaksınız. En az hangileri ise onları ezberlemeniz durumunda diğerlerini de kafanız karışmayacaktır. Burası çok önemli. Bu bilgi çok önemli. Hangisi en az ise, işte innallahı mı az geçiyor yoksa vallahu ayetleri mi az geçiyor, bunu belirledikten sonra <clears throat> en az olanı siz ezberlediğiniz, tanıdığınız takdirde otomatikman diğerlerini de tanımış olacaksınız. Çünkü buralarda vallahu geçiyor, diğerlerinde innallahı veya ennallahı diye geçiyor diye ezberleyeceksiniz, hatırlayacaksınız, kodlayacaksınız. <clears throat> Şimdi burada teker teker hangi ayette ne geçiyor? İlk önce yazdım. Sonra şu sonuca vardım. 1 ile 28. ayetler arasındaki ayetlerde vallahu hiç geçmez. Hep inne enne geçer. İlk vallahu ayeti 29 ve 30. ayetlerde geçiyor. Sonra yine ayetler geliyor. Şimdi bakın ilk önce bunları yazdım. Bakınız 41'de vallahu geçiyormuş. 47'de, 48'de geçiyor. <clears throat> Tabi burada mesela innehu diye geçen ayetler de var. Onları da tanımalısınız. 66'da vallahu, 67'de vallahu geçiyor. 70, 71, 72'de de vallahu ayetleri geçiyor. Şimdi kümeleştirelim. 1 ile 28. ayetlerde 1'den 28, yani 1'den 28'e kadar 28. ayette dahil inne enne geçer. Vallahu diye ayet hiç geçmez. 29 ve 30'da vallahu başlıyor. Vallahu ayetleri başlıyor. 41'de gelmiş. 47'de, 48, 66, 67, 70, 71, 72. ayetlerde vallahu geçiyor. Bunları tanıdınız mı? Diğerleri otomatikmen tanımış oluyorsunuz. Sıra sayılarına da dikkat edeceksiniz. Bakınız. 29, 30, 47, 48, 66, 67, 70, 71, 72 ard arda ardışık olarak geldiğini görmektesiniz. Sadece burada 41'de tek başına gelmiş. Diğerlerinde ardışık olarak geldiğini görüyorsunuz. Şimdi bölümlerin içindeki, yani bölümlerde hangi kümede <clears throat> nasıl gelmiş onu işledik bu bilgilerde, bu sayfada. Tabi dileyen bunu okur. Çünkü zamanınızı almak istemiyorum. Çünkü benim anlattığım metotla da burayı geçebilirsiniz. Alim, Basir gibi isimler ayetin bitişinde nerede geldiklerine bir bakalım. Şimdi burada ne demek istiyorum? Estaizu billah, bismillah. İnnehu alimun bizati sudur ayeti dışında hepsi sonunda gelmiştir, bilin. Bakınız. Vallahu bima ta'maluna basir. Örnek veriyorum. Vallahu bima ta'maluna basir. Vallahu mübteda. Basir ise haber oluyor. Peki haber nerede geliyor? Ayetin sonunda gelmiş. Vallahu basirun bima ta'malun demiyor.
Vallahu bima ya'malune. Şimdi o hangi ayetti? Neyse. <clears throat> Burada biz neyi görüyoruz? Haber ayetin sonunda geliyor. Bütün Enfal suresi boyunca bütün ayetlerde bir ayet hariç haber sürekli sonda geliyor. Bu güzel bir bilgi. Çünkü siz Bakara suresini ezberlediniz diyelim. Ali İmran suresini ezberlediniz diyelim. Orada haber yani basir gibi, habir gibi kelimeler, ayetler bazen vallahu ayetinden sonra geliyor. Bazen de ayetin sonunda geliyor. Ya da innallâhe, artık ayette bakılmalı. Ayet nasıl başlıyor? Vallahu diye mi başlıyor? İnnallâhe diye mi başlıyor? Bakacaksınız ve haberin nerede geldiğini bileceksiniz, göreceksiniz. Dolayısıyla Enfal suresinde basir gibi, habir gibi isimler, kelimeler sürekli nerede geliyor? Ayetin sonunda geliyor. Vallahu bima ta'maluna basir. Son kelimede geliyor. Bunu bilin. Bir ayet dışında innallaha alimun bizati sudur. Burada alimun ayetin sonunda gelmemiş. Bu yani 43. ayet dışındaki diğer ayetler sürekli isim, kelimeler, kastettiğim kelimeler ayetin sonunda geliyor. Peki. Fe inne hasbekallahu hasbukallahu. Farkı bilin. Bu iki ayet Enfal suresinde geçiyor. Hangisinde <clears throat> aynı kelimeler innehu gibi, semi'un alimun gibi ayetler geçiyor. Geçiyor, bul, karşılaştır. Bunu yapmışım zaten. Unutmamak için bunları yazıyordum. Velakin, bir de velakin ayetleri var. <clears throat> Bu da çok önemli. Velakin liyaqdiyallahu emren kana mef'ula. Liyaqdiyallahu emren kana mef'ulen. Bu ayet de birbirine benziyor. Fark ettiniz mi? Aradaki tek fark nedir? Velakin ayetidir. Bu da ayrı bir bilgiydi. Velakin velakinne ayet araştırmasını daha yapmış değilim. İkinci kısım kafirler hakkında iki kısma ayrılıyor.
Birinci kısım azap ve nedeni kısmı, iki kümesi vardı. Azap kümesi ve nedeni kümesi. Bakınız, kafirler hakkında kısmı iki kısma ayrılıyor. İki parçaya ayrılıyor. Birinci parça nedir? Azap ve nedeni kısmıdır. İkinci parça nedir? Kafirlere muamele kısmıdır. Azap ve nedeni kısmı iki kümesi var. Azap kümesi ve nedeni kümesi. Kafirlerle yani kafirlere muamele kısmı ise üç tane kümesi var. Her üç küme de üçer ayetten meydana geliyor. Birinci küme ahitlerini bozanlardır kümesi. İkinci küme ahitlerini bozarlarsa kümesi. Üçüncü küme barışta hainlik kümesi. Bunları daha önce işlediğim için burayı geçiyorum. Dedi ki kafirlerden bahseden bölüm iki kısma ayrılıyor. Birinci kısımda iki küme var. İlk küme 3 ayettir, ikinci küme 4 ayettir. Buna göre ilk kısım 7 ayettir. Azap ve nedeni kısmıdır. Buna göre birinci küme azap kümesidir, ikinci küme de azabın nedeni kümesidir. Şimdi ikinci kısma geldik. Bu kısmın adı muamele kısmıdır. Bunu anlattım zaten. Muamele kısmı birinci kümesi 55, 56, 57. ayetlerdir. İkinci küme anlaşmayı bozma hakkında kümesi. Bunları bakınız 58. ayette anlaşma yaptığın bir kavmin ihanetinden korkarsan sen de anlaşmayı boz. 59. Ayette ayet 58. ayette gelen anlaşmayı boz emrinden kaynaklanan acaba böyle yaptığımızda kurtulurlar mı gibi hatıra gelebilen bir endişeyi izale etmektedir. Yani kafirler sakın kaçıp kurtulacaklarını sanmasınlar. Anlaşmayı bozarlarsa kümesi 58. ayet anlaşmayı bozarlarsa sen de boz. 59. ayet kurtulamazlar. 60. ayet savaş için hazırlık edin. Barışta hainlik kümesi <clears throat> Barışta hainlik kümesi 61, 62 ve 63. Ayetlerdir. Bakınız burayı anlayın. 61'de barışa barış, 62'de aldatmak isterlerse, 63. Ayette ise ayetin devamı geliyor. Yani 62. ayetin devamı geliyor. Bu ayet ne ayetidir? Telif ayetidir. Biz buna telif ayeti deriz. Birinci küme kafirlerin tanımını yapar. İman etmezler. Yani ahitleri bozanlardır kümesini kastediyorum. İlk kümeyi kastediyorum. Birinci küme kafirlerin tanımını yapar. İman etmezler. Dolayısıyla bu kümenin bir diğer ismi nedir? Tanım kümesidir. Ahitlerini bozanlardır. Harpta yakalarsan cezalarını ver kümesi 55, 56, 57. ayetlerdir. İkinci kümede anlaşmayı bozarlarsa sen de boz kümesidir. Burada da 3 ayet var. 58, 59, 60. ayetlerdir. Korku fiilinden meydana gelen kümedir. Yani bunu yani şöyle yapsak tamam.
İkinci kümedir. <clears throat> Birinci ayet ahitlerini bozanlardır kümesi. Birinci küme pardon. Bozanlardır kümesi 3 ayettir. İkinci ayet ahitlerini bozarlarsa kümesi 3 ayet. Üçüncü küme barışta hainlik kümesi 3 ayettir. Neden mi? Çünkü sulh, barış isteyip de kalkıp hainlik etmeye kalkabiliyor düşman, değil mi? Bu yüzden bu küme tam yerinde bir kümedir. Tefsirlerde baktım böyle açıklıyor. Not. Barışta hainlik kümesinde ve in kodu var. Peki şimdi düzenli bir şekilde yazalım. Kafirler hakkında bölümü iki kısma ayrılıyor. Birinci kısım azap ve nedeni kısmı. 48. ayetle başlıyor. 54. ayet ile bitiyor. İki kümeye ayrılır. Azap kümesi 48, 49, 50. ayetlerdir. Nedeni yani azabın nedeni kümesi 51. ayet ile başlıyor. 54. ayet ile bitiyor. İkinci kısım muamele kısmı. Muamele kısmı 3 kümesi var ve her bir küme 3 ayetten oluşur. Birinci küme ahitlerini bozanlardır kümesi, başka bir deyişle tanım kümesidir. İkinci küme ahitlerini bozarlarsa ahit bozma kümesi yani 58, 59, 60. ayetlerdir. Üçüncü küme barışta hainlik kümesi 61, 62, 63. ayetlerdir. Şimdi kafirler hakkında bölümündeki ayetleri birbirine bağlayalım. Azap ve nedeni kısmı. İlk kümeden başlıyoruz. Azap kümesi 3 ayettir demiştik. 48'de şeytan melekleri gördü. 49'da konuşmaları var. Yani meleklerden haberi olmayan kişilerin konuşmaları var. 50. Ayette ise canları alınırken azap. Neden kümesi 4 ayettir. 51. ayet ile başlıyor. 54. ayet ile bitiyor. Burayı çok daha rahat bir şekilde ezberleyebileceksiniz. 51. ayet bu azap sizden dolayıdır. Azabın nedeni. 52'de teşbih, 53. ayette azabın nedeni, 54. ayette teşbih, Firavun ailesi ayeti burada geçiyor. Şimdi biraz daha detay. 51'de azabın nedenini anlatır. Yaptıklarınız azaba sebeptir. Allah kullarına zulmedici değildir. Sizin yapıp ettiklerinizden bu azap başınıza geldi. Ben zulüm etmem diyor Allah-u Teala. 52. ayette ise onların halini, durumunu Firavun ailesi ve öncekilerin durumuna benzetir. Nitekim onlar da ayetleri inkar etmişti ve günahları sebebiyle onları yakalamıştı, helak etmişti yani. Demek ki bu ayette ise neyi görüyoruz? Teşbih, benzetme görüyoruz. Yani önceki ayetlerde onların başına gelen azabı görmüştük. Bu ayette ise onların bu durumunu Firavun ailesine ve öncekilere benzeterek olayı açıklıyor. Onlar da inkar etmişti ve günahları sebebiyle ansızın onları yakaladık diyor. Önceki ayetlerde yakalaması ve azabın sebebini anlattıktan sonra bunu Firavun ailesine ve öncekilere benzetiyor. Şimdi buraya dikkat. Neden kümesinde <clears throat> Yani azabın nedeni kümesinde iki neden var. Birincisi neden zalike ile, ikincisi neden, ikinci neden, yani birinci neden zalike ile, ikinci neden, yani ikinci işte neden de yine zalike ile açıklanmış. Birinci neden azabın gelme nedeni iken ikinci neden ise Allah'ın kanunu sünnetinin açıklaması içindir. Yine azabın nedeni içindir. Yine azabın nedeni içindir. Ama bu azabın geliş nedeni Allah'ın sünnetini açıklamak içindir. Bu benzetmenin yapılması küfürde ve cezada bir teşbih vardır. 54. Ayetteki ikinci benzetme ise kendilerinde olan hali değiştirmedikçe değiştirmek. Kendilerinde olan hali değiştirmek sebebiyle kendilerine verilen nimetlerin değiştirilmesi yönüyle teşbih benzetme yapılmıştır. Burada bırakalım.